Selamlar. Kompunuz bayağı brutal. Ee, bizim komp gerçekten sıkıntı bir komp. Ee, karşıdaki Wukong pick'i biraz bize bir tık diff atıyor. Çünkü Wukong'un frontline'ı benden daha iyi. Ee, orada bir sıkıntı yaşayabiliriz ufak. Bu çocuğun feed olmaması lazım. Bu kasamazsa gerisi çok sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yasuo Yone eşleşmesi. Yasuo kazanıyor early'yi. Ama böyle bir yedi sekiz level'dan sonra Yone daha iyi bence. Bugün Valorant oynayabiliriz. Valorant, Valorant, Valorant. Ee, eğer yeterli sayıyı bulabilirsek belki G T A beşe da geçebiliriz. Ama emin değilim de biraz Valorant'ta oynayasım var bir iki tane yani. Kuş uçtu. Kartal uçtu. Bugün yük, boyun, boyun yükleyeyim. Öğretmenim boyun canlı ders, canlı yayın var mı? Ulan bir ara öyle bir makara vardı ha. Harbiden pandemi hayatımıza neler soktu ya. G T A için kaç kişi lazım? Yani en azından bir beş olsa iyi olur ya. En azından bir. Şimdi kangalımız yok. Batuş'um burada. Oynayabiliriz. Sen burada mısın? Bugün günlerden ne hafta içi çalışıyor olma ihtimalin var. Galiba sen de yoksun. Bugün ne güzel abone gelmiş öyle. Bugün evet yirmi kişi falan YouTube'umuza abone olmuş bugün. Aşağı yukarı on beş. Ee, YouTube'umuz çok yavaş büyüyor ama ya. Ekstra içerik üretmiyorum ya ondan biraz. Vakit bulamıyorum arkadaşlar. Vallahi artık yani oyun oynamaktan falan. Irgat gibi çalışıyorduk ya. YouTube'a güzel içerikler üretsem orada biraz daha hızlanabilir. Ha, koçum. S'ye basıyor, enayiye bak. Yer mi lan Leontios onu? Yer mi lan Leontios onu? Un var, kurabiye var, ne bakıyorsun?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ya geçen bir tane Instagram'da şey gördüm. Bu arada bu Scuttle gitti mi? Oo, severim. Çift Scuttle fena olmaz. Eskiden çift Scuttle alan jungle oyunu kazanıyordu. Eski hali vardı ya. Yedin onu kanka. Aa, flash'a bak, iğrenç. İleriye attım Q W atacağını bildiğim için. Zınk! Kopya değil de gerçeğine vurduk. Nasıl? All planned arkadaşlar. Bunların hepsine, bunların hepsi hesaplı ya. Ne kadar oynamasam da lol. Biz bunların hepsine... Dur bu arada top side oynamak istemiyorum ben. Bot side oynayacağım. Bot side'ı zortlatırız. Buraya direkt. Bu oyun win bu arada bence. Çünkü bot lane laning'i iyi. Baksanıza farmda ne kadar gap atmış adam. dört level bir de. Oo, wave'e bak giden. Bunu ölmeleri çok gereksizdi ya bence. Q'su geldi, Q'su geldi, Q'su geldi. Gel. Aa kanka çok troll, çok troll, çok troll. Kral Ready or Not oyna tayfayla fena sarar. Burak'cığım şu an ekibimizi yeni oturtuyoruz. Ee, çok henüz e, böyle her oyuna adapte olamadık. Yavaş yavaş olacağız. Hepsini oynayacağız. Hepsini yavaş yavaş hepsini becereceğiz bu işlerin. Ama hepsini halledeceğiz. Oynayacağız. Onu da oynayacağız. Öbürlerini de oynayacağız. Yani bir tek korku oyunu oynamayı sevmiyorum. Sarmıyor beni. Korkmadığım için herhalde. Ama belki güzel bir şeyler olursa onlardan da oynarız. Ekipli korku oyunları fena olmuyor ama. O yine okey de. Solo olan korku oyunları da bana.
Pyke'ın oynayışını hiç beğenmedim bu arada. Garip oynuyor herif. Bir de M F nereye kaçtı oğlum? M F flash'ı direkt erken mi attı acaba? Bu ward'u atmamın sebebi M F'i görmek istememdi. Göremedik M F'i. What the fuck? Öldü mü? Yok, güzel. Oha, kesti galiba. Hadi lan, yok kesemez. Mümkün değil. Çok X kaybetti. Top lane patladı. Oh my god. L B öldü mü? L B! W atsın. Atmıyor W. Bak sen ölürsün karma. Vallahi seni bir an keserim, anlamazsın ne olduğunu. Benim topside'ım kesin hepsini aldı ya. Arkadaşlar şanslıysak topside'dan iki kamp bulabiliriz. Gromp, kol, şey kurt. Çünkü e, şey gitti, ona eminim. Blue. Ulan bu da mı gitti? Ananı satayım. Yemezler oğlum onu lan. Leontios yer mi o numara, ucuz numaraları ha? Lan Leontios o ucuz numaraları yer mi oğlum? Haha. Nasıl buldum ama elimle koymuş gibi. İki gün önceki Valorant gameplay dün tutmuştur herkese. Nasıl, iyi miydi? Gerçekten Valorant oynayışımı beğeniyor musunuz? Ciddi. Dördüncü gün. Yarın da beşinci gün olacak bakalım. Şey bugün. Daha Valorant'ta yeniyiz ama orada da bir marka yapmaya çalışıyoruz. Valorant'ta Radiant olsam izlenir miyim arkadaşlar? Valorant'ta Radiant olmak çok basit ya. Hemen olayım. E, skill'leri hiç bilmiyorum, hiç kullanmıyorum ya. Ama Neon'a alıştım biraz daha. Neon'un bir tık daha iyi artık. Neon'a bir tık daha alıştım. Aa, açamayız oraya, no. No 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 we can't. Bu arada LoL'de kanser olmayınca LoL'den keyif alıyorum ya. Böyle az oynayınca keyif alıyorum. Çok oynayınca sıkıyor canım, sıkılıyor. Ama az oynayınca okey. O yüzden League of Legends bazen oynanabilir. Kademe üç abone olursan twerk alamazsın ama bir tane resim alırsın. Kukumba. Bir resim veririz ya, ayıp ediyorsun. Bu arada E'mi nasıl faillediğimi hiç bilmiyorum. E'mi nasıl faillediğimi hiç bilmiyorum. Bir ibnelik var. Ama failledim.
No more lies.
Aha. Hop.
Yemi kaçırdık ya. Ağzımızın içine gelmişti bir de. Vallahi yiyecektik, yiyemedik arkadaşlar. Hemen buraya, hemen buraya gel. Hemen buraya gel. Kimseye derdimi dayanamıyorum. Kaçarken her zerresinden dayananın tutuluyorum. Onuran bunu diyor ki şimdi hem yayında dinliyoruz hem editlerken de. Karımda tutuluyorum. Karımı çektim. YouTube'a bir tane atacağım. Karımı karımı çektim min geldi diye. You can't, you can't. Ama kanka birileri arkalarda can vermeye devam ediyor hala. Bunun süresi gelmesi lazım. Red çıkıyor. Red alma lan sakın. Gelip alacağım onu elinden. İşte ben bunları iki defa dinliyorum. Düşünün halimi. Vallahi Onuran editlerken gerçekten iki defa. <laughs> Aa! Antalya biliyorsun cehennem sıcağı. Abi İstanbul soğuk ya. İstanbul'da şu an hava buz gibi. Niye böyle? İstanbul gerçekten buz gibi ya. Üstümde hırka vardı ha. Kahve içince çıkarttım yayın açmadan önce. Kahve içince değil de kahveyi alınca. Dedim içim ısınır ondan, sıcak ya. Burada bekleyeyim, biri gelsin keseyim onu ben ya. Bak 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 hareketlere bak. Ne yapıyorsun kanka burada? My god. Lol. <laughs>
My eyes.
Zınk. <laughs> Of ya. Neyse Rabadon her türlü alıyoruz kuleye alınca. Let's go. Let's go. Bu öyle fazla kalın ya. Onun satayım. Ne yapıyorsun lan it? Lan! İt oğlu. İtsin oğlum sen it.
The enemy also.
Kanka Zonya'm yok bu. Bir kay vermek de istemiyorum pek ama. Bir kay verdik boş yere ama olsun neyse. Yani kesebilirdim aslında orayı. Niye kesemedim ya? Yasuo'nun hortumunu dodge'ladıktan sonra çok mu geç kaldım dönmek için? Kaçabilirdik belki. Hiç izleyici buluşması oldu mu? Yok. Hiç. No. Never. Yapmayı düşündüm. Korona morona falan vardı zaten. Sen bunu çalabileceğine nasıl inanabilirsin ya? Şuradan üç yüz gold. üç yüz gold. Lan üç kişi mi olduk? İyice bölündük oldu ya. Abi iki kişiydik. Niye üç olduk birden burada? Oğlum çok feed'im lan. Anormal feed'im. Ben vallahi Diamond Elo'da bu kadar feed olamıyorum ya. Oluyorum da yani bazen oluyorum bazen olamıyorum.
Keşke devam etseydim ya. No way bro.
I will bring
Hepsini öldürecektim, hiçbirini öldüremedim ya. Vallahi hepsini öldürecekken hiçbirini öldüremedik. Ya arkadaşlar Tenacity girmedim. L B'nin E'sini yedik mi çar yerinde kalıyor ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ananı satayım, ne oluyor? Au. Aa ye. Ye öldü o, öldü o, öldü o. Bu da öldü, hadi. Hadi, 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 yakın hadi, hadi. Yes. O ölmedi bu sefer. Neyse. Oğlum hepsini öldürecekken hiçbirini öldüremedik ya. Oh! Okay. Bok oyuna girilmiş, iyi yayınlar canım. Ya hayatım bok oyuna girdik. Aa F F verdiler. G G. Çok güzel bir winle başladık güne. İnşallah böyle devam eder. iki yüz elli, üç yüz, dört yüz, beş yüz puan elolarda falan filanlarda. on üç on beş kille. Güzel M V P yirmi.